Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere 25 adet Excel'lerimizden bugüne kadar, yani son 1-2 hafta içerisinde kazanmış olduğumuz, kaybetmiş olduğumuz maçlar hakkında biraz bilgi vereceğim arkadaşlar. Şu gördüğümüz tablolardan arkadaşlar toplam oran 144, yani güzel yakalamışız bu kuponu. 2 adet maç oynamışım. İspanya 2. Lig'den, ikisi de 1'den 0, yani başarılı bir şekilde sonuçlanmıştır. Şimdi ben bu maçları neye göre analiz yaptım, neye göre çıkardım arkadaşlar, onlar hakkında biraz bilgi vereceğim. İlk öncelikle Almeria Las Palmas maçı arkadaşlar, oran analizi değildir, yani Excel'le bir ilgisi yok. Yani bunu kendi özel analizimle çıkarmış bulunmaktayım. Real Oviedo maçına gelirsek arkadaşlar, şimdi ben bu maçı 1'den 0 neye göre baz aldım, neye göre çıkardım arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar Bet 365'ten, yani normalde hep açılış oranı yapıyorduk. Bu sefer arkadaşlar kapanış denedim ve yani başarıyı sağladım arkadaşlar. Bet 365'e giriyoruz. Arkadaşlar ilk öncelikle yapmanız gereken tek şey, yani ilk şey arkadaşlar, yapmanız gereken ilk şey tarih filtresi arkadaşlar. Tarih filtresinde zaten Excel'leri güncellediğim zaman 1 Ağustos'a kadar olan verileri sileceğim. Çünkü neden arkadaşlar? 1 Ağustos 2021 tarihi itibariyle arkadaşlar oran sistemleri güncellenmiştir yani. 1 Ağustos'taki geri, yani 1 Ağustos'un gerisindeki tarih maçlar arkadaşlar hiç baz almıyoruz. Çünkü arkadaşlar 1 Ağustos'ta bütün oran sistemleri güncellendiği için yani 1 Ağustos'un gerisindeki tarihlerdeki maçlar gelmiyor. Yani açıkçası gelmiyor arkadaşlar. Bu yüzden 1 Ağustos, Ağustos, Eylül, Ekim. Yani 1 Ağustos'tan günümüze kadar olan maçları alacağız. Lig filtresi İspanya 2. Lig. Bet 365 maç sonucu 2 kapanış arkadaşlar. 3.40. Maç sonucu 2 kapanış. Burası arkadaşlar. Bunlar açılış, bunlar kapanış arkadaşlar. Çok sorular geliyor. Açılış mı kapanış mı diye. Bunlar açılış zaten 1A, XA, 2A. Yani maç sonucu 1 açılış, maç sonucu 0 açılış, 2 açılış. Bunlar da zaten kapanış arkadaşlar. 1, X, 2 kapanış. Maç sonucu 2 kapanışa 3.40 yazınca böyle bir tablo önümüze çıkıyor. Şimdi son maçımız zaten oynandığı için mesela 3 maçın oynandığını görüyoruz. 3 maçtan 3'ü maç sonucu 0 bitmiş. Bu maç 0. Peki ilk yarısını 1'i ben nereden baz aldım diyecekseniz son 2 maçı zaten 1'den 0 bittiğini görüyorum. Son 2 maçı ben baz aldım. Bu yani böylelikle son maçımız 1'den 0 sonuçlanmıştır. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yani başarı oranı böyle. Bir sonraki maçımıza geçelim. Brezilya kuponu. Arkadaşlar Botafogo maçı maç sonucu 0. Nordicbet ve Betfred. İkisini açalım arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi toplamda 25 adet Excel'lerimiz mevcuttur arkadaşlar. Hepsinin başarı oranı gayet yüksekti zaten. Zaten yani başarılı bir Excel olmasa arkadaşlar sizlere paylaşmam. Yani %80 %90 arasında bir başarı sağlıyor. Tekrardan 1 Ağustos'tan itibaren filtre yapıyorum arkadaşlar. Maç sonucu 1 yazıyorum. 2.50. Arkadaşlar bunda Brezilya 2, Serie B yani ikinci lig olarak geçiyor. 2.50 arkadaşlar maç sonucu 1. Maç sonucu 1'i 2.50 yazdıktan sonra arkadaşlar buraya çok çok dikkat edin. 14 maçın oynandığını görüyoruz. 14 maçtan zaten net bir şey vermemiş arkadaşlar. Çok maç çıktığı zaman maç sonucu 2'yi de alıyoruz arkadaşlar. Maç sonucu 1 açılış 2.50. Çok maç çıktığı zaman maç sonucu 2'yi de alıyoruz arkadaşlar. Maç sonucu 2, 3 arkadaşlar. Yazdığımız zaman 8 maç oynanmış. 8 maçtan 7 tanesi maç sonucu 0 bitmiş. Yani bu maç patlamış. Yine net vermemiş diyorsak arkadaşlar, yani çok maç çıkarsa maç sonucu 0'ı da ekliyoruz. 3. Yazdığımız zaman yani son maçı saymazsak zaten 4 maçın 0 bittiğini görüyoruz. 3 maçta hatta 2'den 0. Peki neden bu maç 2'den 0 değil de 0'dan 0 bitmiş arkadaşlar? Çünkü yani 3 maç 2'den 0 bir maç. Yani neden bunları değil de şu maçı buldu? Bunun cevabı bir diğer Excel'de var zaten. Arkadaşlar zaten maç sonucu 0'ı bulduğumuz zaman ilk yarısını da başka Excel'lerden bulabilirsiniz. Yani bize önemli olan maç sonucudur. Maç sonucu 0 zaten gelmiş. Maç sonucu 0-0 ile sonuçlanmış. Betfred'e giriyoruz arkadaşlar. Yani maç sonucunu burada buldum. Betfred.
2.38 yazıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 7 maç oynanmış. 7 maçtan 6 tanesi maç sonucu 0 bitmiş. Zaten 5 maç ilk yarı 0 bitmiş. 2 maçtan bir tanesi ilk yarı 1. Diğeri de ilk yarı 2 bitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu durumda zaten ilk yarı 0 baskın görünüyor. Zaten maç sonucu 0 banko. Böylelikle maçımız sonuçlanmıştır. Corinthians maçı ilk yarı 0. BetFair. Ligi yazıyoruz. 1.95 oranını yazıyoruz. 1.95 oranını yazdıktan sonra önümüze böyle bir tablo çıkıyor arkadaşlar. 10 maç oynanmış. 10 maçın 10'u, yani şu, pardon, şu maç kopyalanmış arkadaşlar. Yani bazı maçlar, hatta şu maç da kopyalanmış. Çünkü neden? Bazı maçlar gece 12'de falan oynandığı için yani her iki tarihi de baz alıyor. Arkadaşlar 8 maç oynanmış. 8 maçtan 8'i ilk yarı 0 bitmiş. Yani şu iki maç göstereyim arkadaşlar. Internacional maçı da aynı şekilde Betfair'den 1.95 oranını gördüğü zaman zaten her iki maçımızda ilk yarı 0 sonuçlanmıştır. Böylelikle kuponumuz kazanmıştır arkadaşlar. 8,19 toplam oranımız. Arkadaşlar bu maçlar böyle. Şu maç zaten maç sonucu bulamadım. İlk yarı 0'ı buldum. Arkadaşlar bu maç Corinthians maçı WilliamHill'de nasıl bir başarı sağlamış? Bir de ona bakalım. Maç sonucu 1, 1.91. Gördüğünüz gibi 3 maç oynanmış. 3 maçın 3'ü 0'dan 1 bitmiş zaten. 4. maçımızda 0'dan 1 sonuçlanmıştır. Bu da sürpriz kuponlarda 0'dan 1 olarak yazabilirsiniz.
Son olarak İspanya 2. Lig arkadaşlar. İspanya 2. Lig. Nordicbet'e giriyoruz. 1.83 oran. 1.83 oran. Maç sonucu bir açılış. Yazdıktan sonra 3 maçın 2-1 skorla bittiğini görüyoruz. Ve son maçımızda 2-1 skor bitmiş bulunmakta. Arkadaşlar Excel'lerimiz böyle çalışıyor zaten. Almak isteyen arkadaşlarımız benimle iletişime geçebilirler. İyi şanslar dilerim herkese.